Herkese merhabalar, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle 5 dakikada can ve can't kullanımını öğreneceğiz. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüze başlayalım. Türkçe karşılığı ebilmek, abilmek anlamına gelen can ve can't, yetenek, olasılık, rica, izin gibi durumlardan bahsederken kullanılmaktadır. Can kullanımı bir eylemi gerçekleştirebilme kabiliyetini ifade etmek için kullanılan can fiile ebilmek anlamı katar. Örnek verecek olursak I can drive a car. Ben araba sürebilirim. He can cook. O yemek pişirebilir. He can speak English. O İngilizce konuşabilir. Can kullanımı ile ilgili bir diğer kuralımız ise bir eylemin yapılabilmesi için birine izin verirken ya da eylemi gerçekleştirebilmek için izinli olma durumlarında can kullanırız. Örneğin I can drive my father car because he allows me. Babamın arabasını sürebilirim çünkü o bana izin veriyor. Ya da he can sleep in my living room if he is so tired. Eğer çok yorgunsa oturma odasında uyuyabilir. Ya da you and your sister can go out at 7 o'clock. Sen ve kız kardeşin saat 7'de dışarı çıkabilirsiniz. Can kullanımı ile ilgili bir diğer kuralımız ise samimi ortamlarda ricada bulunurken ya da izin isterken can kullanabiliriz. Örneğin, can I borrow your book? Kitabını ödünç alabilir miyim? Can you bring me a cup of tea? Bana bir bardak çay getirebilir misin? Ya da can you close the window? Pencereyi kapatır mısın? Bahsettiğimiz bu üç kural can kullanımının en önemli özelliklerindendir. Şimdi de sizlerle can yardımcı fiili ile İngilizce olumlu cümle nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar en başta öznemizi getiriyoruz. Daha sonrasında yardımcı fiil olarak kullandığımız can'i ve hemen ardından yine fiilimizi ekleyerek cümlemizi oluşturuyoruz. Hemen örneklerimize bir bakalım. He can read a book. O kitap okuyabilir. You can drive a car. Sen araba sürebilirsin. She can speak English. O İngilizce konuşabilir. I can draw a picture. Ben resim yapabilirim. We can go to cinema. Biz sinemaya gidebiliriz. Sizlerin de gördüğü gibi olumlu cümle yapılarımızda biz can yardımcı fiilimizi kullandık. Şimdi bir de sizinle olumsuz cümle yapımızı, yani can't yardımcı fiili ile İngilizce olumsuz cümle yapılarına bir göz atalım. Öncelikle yine en başa öznemizi getiriyoruz. Daha sonrasında yardımcı fiil olarak can't'i kullanıyoruz. Çünkü can't yardımcı fiilimiz cümleye olumsuz bir anlam katacaktır. Daha sonrasında fiilimizi yazıp cümlemizi sonlandırıyoruz. Hemen bakalım örneklerimize. I can't speak Turkish. Ben Türkçe konuşamam. They can't cook. Onlar yemek yapamazlar.
You can't drive a car. Sen araba kullanamazsın. Gördüğünüz gibi bu cümlelerimizde de can't yardımcı fiilimiz cümleye olumsuz anlam katmaktadır. Şimdi son olarak sizlerle can'in İngilizce soru cümlelerine bir göz atalım. Can ile soru cümlesi hazırlarken can ve öznenin yerini değiştiriyoruz. Yani en başa yardımcı fiilimiz olan can, daha sonrasında özne, sonra fiil ve nesne olarak cümlemizi sonlandırıyoruz. Hemen örneklerimize bir göz atalım. Can you speak Turkish? Sen Türkçe konuşabilir misin? Can she cook? O yemek yapabilir mi? Ya da can you drive a car? Sen araba sürebilir misin? Gibi cümlelerde de gördüğünüz gibi can yardımcı fiilimizi başa getirdik. Daha sonrasında öznemizi ve fiilimizi ekleyerek cümlemizi sonlandırdık. Bu tür soru cümlelerini de cevaplandırırken kısa veya uzun biçimde cevaplar verebiliriz. Şimdi yukarıda sorduğumuz sorulara cevap verelim. Ne demişiz ilk sorumuzda? Can you speak Turkish? Eğer bu cümleye olumlu bir cevap verecek olursak yes ile başlamak zorundayız. Yani yes, I can speak Turkish bu sorulan soruya olumlu bir cevap olur. Bir diğer sorumuza bakalım. Can she cook? Bu sorumuza da olumsuz bir cevap vereceğiz. Bu yüzden no ile başlayacağız ve öznemizi ekledikten sonra can't kullanacağız. Öyleyse ne diyeceğiz? No, she can't. Devam edelim son sorumuzla. Can you drive a car demişiz. Buna da olumlu cevap vereceksek yes, I can diyeceğiz. Olumsuz cevap vereceksek de no, I can't diye cevap verebiliriz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.